Evet arkadaşlar, Elizler Danışmanlık Limited şirketi için yola çıktık.
Sağa dönün.
Konumuzu açtık. Bakalım böyle bir fabrika var mı?
Hedefiniz soldadır.
Boş arsa var burada.
Evet arkadaşlar, Elizler Danışmanlığa geldik. Bir araçtan inelim bakalım. Konumumuz bitti. Elizler Danışmanlık. Burada bir ev var, müstakil ev. Burada bir arsa var. Boş arsa. Burada Elizler Danışmanlığı gören birisi varsa söyleyebilir bana. Boş bir arsanın üzerine geldik. Böyle bir danışmanlık falan yok. Müstakil ev ve arsa arkadaşlar. Boş arsamızı çektik.